Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Çöp Adam Savaşları yine oynuyoruz. Evet, yanlış duymadınız. Bugün Çöp Adam Savaşları yine oynuyoruz. Bu sene like atmayı, kanalımda, kanalımda abone olmayı, videomu unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi oyunumuza geçelim. Bu arada Çöp Adam Savaşları üç ha. Onu oynuyoruz işte. Au. Hmm. Bakalım burada yeni şeyler de gelmiş. Zaten biz bunları gelmiştik. Hmm, ah, ben de şunu alayım kardeş. Bakalım bu ne şimdi? Bu ne işe yarıyor? Aha tamam. Tamam işte ben. E, tamam oyuna gittik. Hadi. Oo, sen beni yenemezsin. Yenemeyeceksin kardeş. Peki ya bu ne ya? Kardeş. Bunlar kim? Allah Allah. Bak ya. Gel lan bakayım. Ağzını onunu kıracağım. Ağzını onunu kıracağım. Şunları al. Tamam. Çok güzel. E, tamam şunu kullanabiliyorum. Hop. Gelin lan bakalım. Size, size ağzınızı burnunu kıracağım. Ağzınızı burnunu. Tamam git ya. Allah Allah. Ağzınızı burnunu kıracağım. Gelin lan bakayım. Gelin lan. Hadi! Gel lan. Hadi. Gel lan bakayım. Hadi. Hadi öldürün lan, öldürün lan. Hadi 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 hadi. Çok güzel. Tamam. Şu an çok güzel gidiyoruz. Tamam, şu an bayağı bir adamımız, adamlar oldu. Saldırın dediysen saldırın. Tamam mı? Saldırın lan. Saldırın lan, ağzını sonunu kırın. Al lan size. Al lan, al lan. Size ağzınızı burnunu kıracağım. Aptal sizi. Ah. Ya ne zormuş be kardeşim. Oh tamam. Allah Allah ya.
Allah Allah. Şuna da al. Oo. Şu ne iş yapıyor? Vay be. Tamam. Aa, iki tane geldi. Tamam. Gel lan bakayım, gel gel gel, çabuk çabuk. Hadi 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 çabuk. Tamam. Yani. Hoppa. Tamam, çok güzel geldi. Tamam. Geldiler mi? Oo tamam. Şimdi ne yapabiliriz? Hmm. Şunlar tamam, şunlar. Ben ne derim ya? Tövbe tövbe. Enes. İşte bu! Saldıramadım bile ya. Nasıl ya? Nasıl siz öldünüz? <laughs> Evet ama biz kazandık. İşte bu! Aha. Videoyu izliyoruz. Biraz hızlandır. Tamam tamam, yandık zaten. Çık dışarı. Tamam. Gel lan bakayım. Oo. Adamlar var şeyler çalmış kardeş. Biz hangisiyiz? Bunlar mı? Tamam. İyi, güzel. Hadi. Çalışın lan, hadi hadi, çok güzel, hadi. Yo. Bakalım. Gelmişler mi? Onlar da. Aha bu ne ya? Kardeş bu ne ya? Neyse. Tamam. Hadi hadi. Hadi gelsiniz. Hadi hadi çabuk.
Aptal. Siz aptal, aptal mısın ya? Çabuk gelin, çabuk, çabuk ya, çabuk, çabuk. Çabuk gelin. Allah Allah. Bunlardan daha da çokunu getireyim. Oha, bu ne ya? Bu ne? Tamam, çok güzel, hadi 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 hadi. Hadi. Tamam, çok güzel. Oo. Şunu da öldür. Tamam, şunu da öldür. Hadi. Hadi tamam. Oo, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hadi. Ne oldu lan? İşte bu! İşte bu! İşte böyle kazan kazandık ya. Kazandık. İşte böyle. Oha. Tamam, bu sefer izleyeyim. Tamam. Aa, ne getirmiş lan? Oha, adama bak. Zombi getirmiş. Zombi, zombi getirmiş. Vay be. Baksana. Şunda da benim ha. Kırmızı benim. Hadi. Hadi. Çabuk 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 hadi. Oo, ben de sardırdım. Ee, oo. Sardırdım. Oo. Sonra para kastım. Onları dövdüm. Tamam. Hadi. Oo, bak. Aa, demek ben kazanmıştım. İşte böyle. Değil, tamam. Ya arkadaşlar neyse videomuz bu kadardı. Eğer sevdiyseniz like atın, kanalımda kanalımda abone olmayı ve videomuzu unutmayın ve de bildirimleri açmayı da unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.